Fenerbahçe ve Benfica, uzun süredir Kerem Aktürkoğlu'nun transferi için masadaydı. Sarı lacivertliler milli futbolcuyu kadrosuna katmaya çok yaklaşmışken, Benfica Başkanı Rui Costa'dan şok bir karar geldi. Portekiz basınında yer alan haberlere göre Rui Costa, Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transferini resmen iptal etti. Galatasaray'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken ve kaptanlığa kadar yükselen Kerem Aktürkoğlu, 2023'te 12 milyon euro karşılığında Benfica'ya transfer olmuştu. Portekiz'de kısa sürede takımın vazgeçilmezlerinden biri haline gelen yıldız oyuncu, geçtiğimiz sezon 51 resmi maçta 16 gol ve 14 asistlik performansıyla adından söz ettirdi. Fenerbahçe yönetimi, Jose Mourinho'nun ısrarı doğrultusunda transferi bitirmeye çok yaklaşmıştı. Hatta Kerem Aktürkoğlu'nun sarı lacivertli ekibe "evet" dediği iddia edildi. Ancak Benfica Başkanı Rui Costa, uzun süren görüşmelerin ardından kararını değiştirdi ve milli futbolcunun ayrılığına kesin olarak kapıyı kapattı. Portekiz basını bu gelişmeyi, "Harry Potter Benfica'da kalıyor" manşetiyle duyurdu. O Jogo gazetesi, Benfica'nın Kerem'e yeni bir sözleşme teklif etmeye hazırlandığını ve futbolcunun maaşında ciddi bir iyileştirme yapılacağını yazdı. CNN Portugal ise Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'nin transfer listesindeki en üst sırada yer aldığını ancak artık Benfica'da kalmaya daha yakın olduğunu aktardı. Öte yandan, geçtiğimiz haftalarda oynanan Fenerbahçe-Benfica maçında Kerem Aktürkoğlu'nun sarı lacivertli taraftarların tezahüratlarına alkışla karşılık vermesi, transferin biteceğine dair beklentileri artırmıştı. Ancak Rui Costa'nın son kararıyla bu ihtimal şimdilik rafa kalktı. Fenerbahçe cephesinin bu gelişme sonrası nasıl bir hamle yapacağı merak konusu olurken, Mourinho'nun orta saha ve kanat transferleri için yeni isimlere yönelmesi bekleniyor.